Hepinize merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Bayramınız mübarek olsun. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ailecek oturuyoruz. Burada küçük kızlar, burada büyük annemiz, annelerimiz, babamız ve burada da yakışıklı abimiz var. <laughs> Oğuz'un taklidini yapıyor şu an. Oğuzluk yapıyormuş. Yap abi Oğuzluk. <laughs> Oğuz hasta oldu gençler. O yüzden abim onun görevini üstlendi. Evet, kampımız bildiğiniz gibi kalabalık, eğlenceli. Herkes kendisi işlerini hallediyor. Tesbih <laughs> aldım dayımdan. Kendimi Hüsam Bin Laden gibi hissediyorum. Şimdilik bu kadar. Birazdan bayram sefası başlayacak. O zaman videomuza devam ederiz. Şimdilik hoşçakalın. Yemek yedik, mangal yaptık gençler. Burada abim var. Size Oğuz'un taklidini yapmıştı. <laughs> Bir daha yap abi. <laughs> Bu da asıl taklit sahibi. El salla.
Aynı bakış yap.
Bak şimdi. <laughs> Her seferinde de el salla demek. Burada bızdıklar var. Burada da ağır patronlar var arkadaşlar. Büyük patron. <laughs> Bu da minnacık patron. <laughs> Evet. Tatilimiz bitmek üzere. Kampımız bu kadardı. Bakalım devamında bir şeyler yaparsak size çekmeye devam edeceğim. Size bir şey göstereceğim. Terliklerimi almış gitmiş birisi. Terliklerim yok. Bekleyin, ayağımdakileri göstereceğim. Tam benim ayaklarıma göre bakın. 45 numara. <laughs> Şöyle falan. Bizim canımız sıkıldı. Oğuz'la beraber kaçalım dedik. Dün size videosunu çektiğim akşamüstü manzarası olan bir yer vardı. Oraya gündüz geldik. İşte orasının gündüz hali. Umarım sesim duyuluyordur. Biraz bayağı rüzgar var. Dün gösterdiğim Tavşan Adası. Burası koyu. Şöyle göstereyim. Biraz gözüküyor hatta dibi. Tabii o dibi gözüken yerler derin olmadığını düşünmeyin. Arkadaşlar orası bayağı derin. Ne kadar derindir?
Derindir.
O kadar güzel bir yer ki hani bu sıcakta arkadaşlar güneş bile şurada. Tepemizde kapalı. Hani burada uyumalık.
10 dakikaya zatürreyiz.
<laughs> Kaldığımız orman kampını drone ile sizlere göstermek istedik. Buranın olumlu yönleri, seyir teraslarının olması, insanın etrafı izlemesi, konum ve ulaşımının kolay olması, şehrin tam giriş noktasında olması birçok yere ulaşmak için idealdir. Kendi arabasıyla gelenler arabalarını rahat bir şekilde park edip kamp alanında gidebilirler. Market ve simit poğaça alabileceğiniz yerler var. Sabah saatlerinde erkenden kamp içine geçen seyyar satıcılar simit ve poğaça, mısır, tatlı ve balık servisleri yapıyorlar. Sadece kamp alanı için değil, sahile indiğiniz zaman deniz kenarında da geziyorlar. Yakınlarda birçok koy bulunması da bir diğer özelliklerinden bir tanesidir. Bu koylara dilerseniz dalış yapabilir, dilerseniz balık tutabilir veyahut da tekne turları düzenlenebilir. Hava bunaltıcı değil. Çam ağaçlarının altında serinlikte vakit geçirebilirsiniz. Tabii ki olumlu yönleri olduğu gibi olumsuz yönleri de var. Sahil dar, yosunlu ve deniz anası var. Deniz kestaneleri de kıyıya vurmuş bir şekildeler. Ve denizin de diğer denizlere nazaran tuz seviyesi oldukça yüksek. Karavanlar için çeşmeler az. Bizim yakın arkadaşlarımız karavanlara geldiklerinde çeşmeleri bulmakta sıkıntı çektiler. Atık su gideri yok. Ana yola yakın olduğu için birazcık trafik gürültüsü var. Tabi sahile yakın olanlar için aynı şey söylenemez. Banyo ve tuvaletler yetersiz. Askeriye nizamı gibi sıra beklemek zorundasınız. Banyoya girdiğinizde ise duş için sıcak su yetersiz kalıyor. Güneş enerjisi var ama kampın kalabalık olması yüzünden güneş enerjileri insanlara yetmiyor. Bulaşık yıkamak için çeşmeler yetersiz. Diğer duşta ve tuvalette beklediğimiz gibi bulaşık yıkamak için de maalesef sıra beklemek zorunda kalıyoruz. Evet gençler, biz Nazilli'ye tekrar dönüyoruz. Motorla başladığımız maceramıza arabayla devam ediyoruz. Çünkü <laughs> fıstıklar bizimle gelmeye karar verdiler. O yüzden. O zaman Nazilli'de görüşmek üzere. Arkadaşlar biz yolda gidiyoruz. Otobandayız şu an. Burada da gayet eğlenceli vakit geçiriyoruz. Gençler eğleniyor muyuz?
Hayır.
Eğlenmiyorlar. <laughs> Ya tabii siz onlara inanmayın, şakasına söylediler. Ben tembih ettim açıkçası.
Yo, ben gerçekten ciddiyim.
Şoför, bay şoförümüz, şoför. <laughs> Allah'ım özene bezene yaratmış. Şu tipe bakın ya, yakışıklılığa bakın.
Maşallah de lan.
Maşallah, nazar değmez inşallah. O zaman size iyi seyirler.
Gençler, Özgür çok sıkılmış. Kendi eğlencemi kendim yapacağım dedi. Sendeyiz. Oğuz da şarkı söyleyecek bize. <laughs> Sesi gitti onun. Hasta oldu. Özgür, hamamda kadınlar nasıl bayılır göstersene bize.
He?
Hadi bakayım, hamamda kadınlar nasıl bayılır göster ablalarına. Sepetçioğlu, Sepetçioğlu sepetini satamamış. Karısına beşi birlik takamamış. Karısına beşi birlik takamamış. Yanımızdan Süpermen geçiyor.
Abi! Tatile gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Şu an Sultanhisar'dayız ve yağmur yağıyor. <laughs> Yani şurası güneşliyken burada yağmur yağıyor. Ne derim? Bulut geçiyordur inşallah.
Abi motor çocukların bak.